Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında soru çözüm videolarımıza yani branş denemelerimize devam ediyoruz. İlk 19 TYT denemesini çözmüştük. Bu defa 20 nolu Kimya TYT branş denemesinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Ayt ile ilgili de iki tane video paylaşmıştım. AYT'yi bekleyen arkadaşlara da bilgi vermiş olayım. İnşallah önümüzdeki günlerde onlar da sıklaşacak ama şu anda birçok öğrencimiz hala daha AYT konularının ortalarına bile gelmemişken çok da fazla hani denemeleri çözmek istemiyorum. Biraz daha zamana yayarak çözeceğim AYT'leri. Onu da yavaş yavaş ileriki haftalarda sıklaştırırız dedikten sonra sorularımızı yansıtalım arkadaşlar. Ve birinci sorumuzla başlayalım. Bu arada videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hatırlatmamızı da yapmış olalım. Birinci soru arkadaşlar atom modelleri ile ilgili. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıda X, Y, Z ile sembolize edilen atom modellerinin şematik gösterimleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z atom modelleri ile ilgili verilen varsayımlardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi X'e baktığımız zaman arkadaşlar Bohr atom modeli olduğunu görüyoruz. Hemen yazalım şöyle. Y'ye baktığımız zaman bakın içi dolu bir küre görüyorsunuz. Ve pozitif negatif yükler gösterilmemiş. Dalton atom modeli hemen aklımıza gelecek. Z'ye de baktığımız zaman burada bir çekirdek ve çevresinde negatif yüklü elektronlar var. Bohr atom modeli, pardon düzeltiyorum. Thomson atom modeli ile Rutherford'u karıştırmayın arkadaşlar. Thomson'da pozitif ve negatif yükler birbiri içerisinde homojen dağılmıştı. Ama Rutherford ne diyor? Pozitif yükler atomun merkezinde çekirdekte yer alır. Negatif yükler ise o çekirdeğin etrafındaki boşlukta yer alıyor. O yüzden biz buna Rutherford diyeceğiz. Şimdi sorumuza devam edelim. Diyor ki verilen varsayımlardan hangileri doğrudur? X için yani Bohr atom modeli için elektronlar çekirdekten belirli uzaklıkta ve belirli enerjiye sahip yörüngelerde bulunur demiş. Bu ifade doğru arkadaşlar. Mesela şu elektrona dikkat edin. Öyle rastgele yerleştirilmemiş. Mesela buraya da elektronlar yerleşecek olsa şu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Çekirdekten belirli uzaklıkta ifadesi doğru. O yüzden hemen işaretleyelim. Y'ye baktığımız zaman atomlar çok yoğun içi dolu kürelerdir. Atomlar kimyasal tepkimelerde parçalanamaz, bölünemez ifadesi zaten Dalton atom modelinin içerisinde geçiyor. O yüzden doğru. Z'ye baktığımız zaman elektronların kütlesi çok küçük olduğundan atomun kütlesini pozitif yükler oluşturur demiş. Bu ifade arkadaşlar Thomson atom modeli ile ilgili. O yüzden buradaki Rutherford olduğu için buna yanlıştır diyeceğiz. Peki Rutherford ne demişti? Aslında atomun kütlesi protonlar yani pozitif yüklerin kütlesinden daha büyük ifadesini kullanıyor. Orada arkadaşlar nötronların varlığından da şüphelenmiş oluyor. Dolayısıyla buradaki ifade doğrudan Thomson akla getirilmeli.
Şöyle yazdık. Geçelim bir diğer sorumuza ama şıkları işaretlemedik. 1 ve 2'yi bulduk değil mi? Cevabımız B şıkkıdır diyelim. Evet, bir alttaki soruya geçelim. İkinci soruda diyor ki bir ortamda termometre ile ölçülen sıcaklık ile hissedilen sıcaklık farklı olabilir demiş. Hani bazen oluyor ya arkadaşlar. Mesela hava sıcaklığı örnek veriyorum 42 derece. Ama bir gün mesela bakıyorsunuz diyorsunuz ki bugün çok aşırı sıcak. Ertesi gün de 42 derece. Yani hava durumuna bakıyoruz ya da termometreye bakıyoruz. Bize gösterilen değer bu. Şimdi aynı sıcaklık değerini gösterdiği halde diğer gün hava serin diyebiliyoruz. Tabi burada hava serin deyince bazı arkadaşlar için garip gelebilir. Hocam 42 derecede hava serin olur mu diye. Bizim Urfa'da oluyor arkadaşlar. Yani biz 45-46'ları görünce göreceli bir kavram. O yüzden 42 olduğu zaman o hava çok serin olduğu gibi ifadeler kullanılmaya başlanıyor. Biz şaşırmıyoruz yani. Şimdi devam edelim. Demek ki hissedilen sıcaklıkla gerçek sıcaklık birbirinden farklı olabiliyor. Daha yüksek de olabilir, daha düşük de ama genelde daha yüksek hissedilir. Şimdi burada hissedilen sıcaklık nelere bağlı? Sıcaklığa bağlı mı? Tabii ki. Nem miktarı arkadaşlar, nem arttıkça genellikle hissedilen sıcaklık da artıyor. Çünkü vücudumuzdaki terin, vücudumuzdan biliyorsunuz çıkan sıvının buharlaşarak uzaklaşması gerekir ama hava çok nemliyse o sıvıyı biz kaybetmiyoruz. Dolayısıyla vücudumuzda hapsoluyor. O ıslanmanın sebebi de o. Yani buharlaşmanın çok rahat olmamasından kaynaklı. O yüzden nem de etkileyecektir. Rüzgar arkadaşlar biliyorsunuz rüzgarlı havalarda da tam tersine buharlaşma daha rahat oluyor. O yüzden hissedilen sıcaklığı etkileyecektir. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. Yani E şıkkını işaretleyebiliriz. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Üçüncü soruya geldik. Şu soruların boyutu çok büyük değil. Biraz daha şey yapabiliriz. Ekrana sığıyor. Özellikle telefondan izleyen arkadaşlar için soruları biraz daha büyük yansıtmayı istiyorum. Evet, şimdi amonyak molekülünün Lewis yapısı aşağıda verilmiştir demiş. Türler arası etkileşimlerle ilgili bir soru arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi amonyak molekülü polar yapılıdır. Ben moleküle baktığım zaman ilk dikkatimi çeken şey şu oluyor. Tabi burada yanlış öğrenilen, bazen öğrencinin yanlış hatırladığı bir bilgi var. Şimdi atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa polardır dersek arkadaşlar bu eksik bilgi olur. Bakın merkez atom üzerinde dememiz gerekiyor. Çünkü bazen mesela karbondioksit üzerinde bu soru çok geliyor. Hocam bu da polar değil mi diyenler var. Sebebini soruyorum. Hocam elektron çiftleri var deniyor. Arkadaşlar elektron çiftinin olması yeterli değil. Merkez atom üzerinde elektron çiftinin olması gerekiyor. O yüzden bir molekülün merkez atom üzerinde elektron çifti varsa biz o moleküle ne diyeceğiz? Polar molekül diyeceğiz. Doğru mudur? Doğrudur diyeceğiz. Hemen B'ye bakalım. Molekülde elektron yük yoğunluğu dengeli dağılmamıştır diyor.
Şimdi burada polar dememizin sebebi zaten elektron yük yoğunluğunun düzgün bir şekilde dağılmamasından kaynaklı. Bakın mesela karbondioksit örnek verdim. Şöyle karbondioksiti gösterecek olursak Lewis yapısını şurada. Bakın arkadaşlar burada çok düzgün bir elektron bulutu oluşacaktır. Çünkü simetrik yapılı bir durum söz konusu. Ama burada öyle olmaz çünkü elektronların büyük çoğunluğu şu elektron çiftinin olduğu yükün büyük çoğunluğu burada bulunacak. O yüzden bu kısımlar biraz daha pozitif yüklü olacak. Ondan dolayı bu ifadeye ne diyeceğiz? Doğrudur diyeceğiz. Bakın dağılmamıştır demiş. Peki C'ye bakalım. Molekülde azot kısmi pozitif, hidrojen kısmi negatif yüklüdür diyor. Tam tersini söylemesi lazım. Azotun elektronegatifliği daha fazla olduğu için azot arkadaşlar kısmen eksi. Bakın şuraya da kısmen artı işaretini koymuştum. Hidrojenler ise kısmen artı olur. Tam tersini söylediği için cevabımız C olacak. Moleküldeki ortaklanmış elektron çifti sayısı 3'tür diyor. Burada bağdaki elektronlardan bahsediyor arkadaşlar. Her bir bağda bir çift elektron var. Dolayısıyla 3 çift elektronu görüyoruz. Doğru. Molekül içi tüm bağlar polar kovalent bağdır diyor. Çünkü farklı atomlar arasında bağlar oluşmuş. Eğer atom türleri aynı olsaydı apolar diyecektik. Ama atom türleri birbirinden farklıysa polar kovalent bağ diyoruz. Bu ifadeye de doğrudur deyip bir diğer sorumuza geçelim. Evet, diyor ki dördüncü soruda karbon tetraklorür sıvısı ile heterojen bir karışım oluşturan X maddesi. Şimdi arkadaşlar bu madde bir defa apolar bir madde. Neden? Nereden anlıyorum? Bakın karbonu yazıyorum. Klor, klor. Şöyle gösterdim. Elektron çiftlerini de koyuyorum. Bakın biraz önce bahsettim ya, elektron çifti olsa bile bir atom üzerinde apolar olabiliyor. Çünkü simetrik yapılı bir durum söz konusu. Molekül simetrik yapılı olduğu için biz buna apolar diyeceğiz. Peki su nasıl bir madde? Polar bir madde. Bunları bilmek zorundayız. Berilyum hidrür simetrik yapılı apolar. Karbondioksit arkadaşlar simetrik yapılı apolar diyebiliriz. Peki burada heterojen karışım kimle oluşur? Polarlarla oluşur. Çünkü apolar maddeler apolarda çözünüyor. Çözünme varsa homojenlik vardır arkadaşlar. Çözünme olmaması için şunların türlerinin birbirinden farklı olması gerekiyor. Biri apolar, biri polar. O yüzden cevabımız yalnız bir olur. Yani suyun içerisinde karbon tetraklorür çok düzgün bir şekilde dağılamıyor arkadaşlar. O yüzden heterojen bir. Bu arada hangileriyle çözelti oluşturabilir demiş. Düzeltme yapıyorum arkadaşlar. Burada bizden şeyi sormamış. Neyi sormuş? Heterojen bir karıştırma oluşturan. Sonra da küçük bir hata yaptım.
Şu ana kadar anlattığım yerler doğru. Yani yaptığım yorumlar doğru arkadaşlar ama soru da farklı bir şey sorduğu için düzeltme yapıyorum. Kusura bakmayın. Hemen tekrardan yorumlayalım. Yani o bilgileri de zihninizde alabilirsiniz. Ben şöyle söyleyeyim. Çünkü burada diyor ki çözelti oluşturabilir. Karbon tetraklorür sıvısı ile heterojen bir karışım oluşturan X maddesi. X'in üzerinden yorum yapacakmışız arkadaşlar. Karbon tetraklorür sıvısı doğru apolar. Ama bununla heterojen bir karışım oluşturan X maddesi o zaman polar bir madde demektir. Bu polarsa polar polarda iyi çözünür. Cevap yine aynı çıkacak. Çünkü su polardı. Bakın suda iyi çözünüyor. O yüzden bizden de çözelti oluşturabilir diye sormuşsa biz yalnız bir diyeceğiz. Çünkü bu iki madde apolar demiştik. Yani sonuç olarak cevabımız aynı çıkıyor ama yorum aynı şey değil. Ona dikkat edin. Bir önceki söylediğim şeyler karbon tetraklorür üzerinden yorumladım ama sonra dikkatimi çekti. Burada çözelti oluşturabilir demiş. O zaman çözülmesi gerekiyor. Çünkü karbon tetraklorün sudaki durumundan bahsetmiyor. Şuradaki X maddesinin suyla olan etkileşiminden bahsediyor. O yüzden özür dileyerek düzeltmemizi yapalım. Cevabımız yine yalnız bir olsun. Evet, geçelim hemen bir diğer sorumuza. Beşinci soru geldi arkadaşlar. Şimdi 5. soruda ne diyor bakalım. Metan ve propan gazlarından oluşan bir karışım kapalı bir kapta yeterince oksijen gazı ile yakılıyor. Tepkimede oluşan su ve karbondioksit maddelerinin mol sayılarının zamanla değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili maddelerin mol sayılarını istiyor arkadaşlar. Şöyle iki tane madde karışım halinde verilmişse alışkanlık yapın arkadaşlar. İki madde de tepkimeye giriyor mu? Bakıyoruz, metan bir hidrokarbon, bu da bir hidrokarbon. İkisi de tepkimeye girecektir. Yanma tepkimesi verecektir. Ben iki tepkimeyi de ayrı ayrı yazıyorum. Bakın metanı yazıyorum önce. CH4 artı oksijenle yanma tepkimesi sonuç olarak karbondioksit artı su oluşturur. Denkleştirmeyi unutmuyoruz. Bakın hidrojen sayımız 4 olduğu için 2. Şuraya da 2 yazarsak oksijen sayısını eşitlemiş olduk. Propanı da yazalım aynı şekilde. C3H8 artı oksijen, bakın oku çekiyoruz. Karbondioksit artı su. Denkleştirmemizi yine unutmuyoruz. 3 karbondioksit, hidrojen sayımız şöyle 4 yazarsak 8 olur. Bakın 6, 4 daha 10 tane oksijen var. Şuraya da bir 5 yazarsanız tepkimelerimiz denkleşmiş oldu. Şimdi arkadaşlar metan ve propanın ben ne kadar miktarda olduğunu bilmiyorum. Karışım halinde demiş. Ben birine X, birine de Y mol desem. Bize bilgi kimler hakkında verilmiş? Karbondioksit ve su. Bakın iki bilgi var. Dolayısıyla ben iki tane de bilinmeyene sahip olduğumdan dolayı iki bilinmeyenli denklem üzerinden soruyu çözebilirim. Metana X dediğime göre karbondioksite de X diyebilirim. Katsayısı eşit olduğundan dolayı. Bu durumda su arkadaşlar burada 2X olacak. Burada propana Y demişim.
Propan Y ise burada karbondioksit 3Y olur katsayısından dolayı. Su da arkadaşlar 4Y olur diyebilirsiniz. Peki dikkat edin, suyun mol sayısı, toplam mol sayısı 1.6, karbondioksit de 1. Ben o zaman x artı 3y, bakın iki bilinmeyenli denklemle çözeceğimi söylemiştim. X artı 3y diyorum. Kim için? Karbondioksitler için. Kaça eşit olacak? 1'e eşit olacakmış. Şöyle 1 diyelim. Bununla beraber suyun miktarı da 2x artı 4y. 2x artı 4y yazalım. Eşittir. Buradan da 1 nokta kaç yapıyor? Bu arada yanlış mı yazdık? X artı 3y. Tamam, karbondioksite 1 dedim. Aynen doğru yazmışız. 1.6 olacak suyun miktarı. Şimdi burada arkadaşlar şurayı eksi 2 ile çarparsak bakın x'ler gider. Buradan eksi 6y gelir. 4y ile toplayın. Eksi 2y eşittir. Buradan eksi 2 yapıyor. 1.6. O zaman eksi 0.4 yapar. Y'yi bulduk arkadaşlar 0.2. Peki y 0.2 ise şuraya yazın 0.2. 0.6 yapar. X değerimiz de 0.4 çıkıyor arkadaşlar. O zaman x eşittir 0.4 mol olarak ifade edelim. X kimdi? Şuradaki metandı. Demek ki şurası 0.4 molmuş. Bu ise arkadaşlar 0.6 molmuş. Buna göre tepkime ile ilgili 1. Başlangıç karışımında 6,4 gram metan vardır diyor. Ben molünü biliyorum. Mol kütlesini de şuradan 16 olarak bulursak arkadaşlar 0,4 çarpı 16'dan bakın 0,4 çarpı 16'dan eşittir 6,4 gram olduğunu belirlemiş oluruz. Bu ifade doğru. Tepkimede harcanan oksijen gazı 1,8 moldur diyor. Şimdi şöyle düşünün. Burada x demiştim metan için. O zaman burası 2x olur. Buraya y demiştim. Burası 5y olur. Peki x yerine 0,4 dersek arkadaşlar 0,8 yapar değil mi? Buradaki oksijen 0,8 mol. Y'ye de 0,2 demiştik. Bu arada ben buraya 0,6 yazmışım. Düzeltiyorum. Y kaç bulmuştuk arkadaşlar? Y değerimiz 0,2. Evet, orayı düzeltelim. Toplamı 0,6 idi. Şurası 0,2. Burası 0,2 ise 5 çarpı 0,2'den 1 mol geliyor. Şimdi düşünün arkadaşlar, 1 mol oksijen burada kullanıldı. 0,8 de burada, toplamda 1,8 mol. Doğru mu? Doğru. 2'ye de doğru dedik. Başlangıç karışımı evet 0,6 moldür. Çünkü bakın 0,2 ile 0,4'ü toplarsanız 0,6 molü bulmuş olursunuz. Cevabımız ne çıktı? 1, 2 ve 3 olacak. Yani E şıkkı. Geldik bir diğer sorumuza. 6 nolu soru. Asitler, bazlar, tuzlar ile ilgili bir soru. Ne diyor bakalım. İfadelerden hangileri doğrudur demiş. Diyor ki asitler sulu çözeltilerinde hidronyum iyonu sayısını arttırırlar. Bu ifade doğru arkadaşlar. Mesela hidrojen klorür artı H2O dediğimiz zaman bakın suyun içerisine atıldığı vakit şuradaki hidrojen, çünkü asit H artı veriyor. Şu H2O ile birleşiyor. H3O artı artı klor eksi oluşur suyun içerisinde. Bu ifade doğru. Devam edelim. Bazlar karbonatlı bileşikler ile tepkimeye girerek karbondioksit gazı açığa çıkarırlar. Biz buna yanlıştır diyeceğiz. Neden?
Karbonatlı bileşikler zaten bazik maddelerdir. Bazlarla tepkime vermez arkadaşlar. Kimlerle karbondioksit gazı oluşturur? Asitlerle. Mesela hidrojen klorürü siz magnezyum karbonatın üzerine dökerseniz arkadaşlar orada karbondioksit gazı oluşur ama bazları karbonatlı bileşiklere döktüğünüz zaman tepkime vermez diyeceğiz. Üçüncüsünde tuzların katyonu asitlerden, anyonu bazlardan gelir. Burada arkadaşlar ben bu ifadeye yanlış diyeceğim. Neden? Mesela hemen bir örnek vereyim. Potasyum hidroksit bir bazdır. Bir de yanına asit yazalım. Mesela hidrojen klorür. Bakın dikkat edin. Oluşan tuzumuz potasyum klorür olacak. Peki katyon nereden geldi? Katyon potasyum artıdır. Bakın bazdan geldi. Katyon ne demiş? Katyonu asitten diyor. Tam tersi olacak. Katyon bazdan, anyon ise asitten. Bakın anyonumuz klor eksidir. Klorür daha doğrusu. Bu da asitten geliyor. Tersini söylediği için biz buna yanlıştır diyeceğiz. Cevabımız bu durumda yalnız bir olacak. Hemen geçelim sonuncu sorumuza. Bu denememizin sonuncu sorusuna. Evet, şimdi kozmetik malzemelerde yer alan kimyasal maddeler ve görevlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar bazen böyle kaynaklarda biraz bilinmedik ifadeler de geçebilir. Siz bildiklerinizden yola çıkarak cevabı bulmaya çalışın. Hani ezbere dayalı bu tarz sorular, dediğim gibi bazen ifadeler çok net olmuyor. Örnekler birbiriyle böyle sanki çelişiyor gibi olabiliyor. Ben ÖSYM'nin çok da ezbere dayalı soru soracağını zannetmiyorum. Çünkü kullanım alanları arkadaşlar birçok kaynakta farklı şekillerde geçebiliyor. Böyle çok böyle standart bir bilgi yok. O yüzden dediğim gibi bu tarz sorularda çelişkiler yaşanabilir. Şimdi koruyucular demiş. Ondan sonra ağır metaller, koku maddeler, ftalatlar. Bunlarla ilgili bilgileri kıyaslayacağız. Şimdi ne demiş? Hangisinde doğru verilmiştir? Koruyucu demiş. Bunu bulalım arkadaşlar. Koruyucu mesela raf ömrünü uzatmak, mikroorganizmaların çoğalmasını önlemek demiş. Zaten koruyucunun amacı bu değil mi? Mesela bir bisküvide koruyucu madde niçin kullanılır? Daha uzun süre dayansın diye. Evde bir kek yaparsınız. 2 gün 3 gün sonra bu artık tadı değişti demeye başlarsınız. Ama rafta bir bisküvi yıllarca kalabiliyor. Devamında arkadaşlar mesela ağır metaller var. Ağır metaller ürünlerin kalıcılığını ve parlaklığını arttırmak ifadesiyle uyuşur. O yüzden bu amaçla kullanılıyor. Bunu seçebiliriz. Bakın burada hoş olmayan kokuları maskelemek diyor. Koku maddeleri geçiyor. Bakın burada hemen cevap şununla ilişkilidir diyebilirsiniz. Ftalatlar da arkadaşlar sonuç olarak renklerin ve kokuların daha iyi tutunabilmesini sağlamak demiş. Tabi ftalatların daha birçok kullanım amaçları var. Ama kozmetik malzemelerin içerisinde bu amaçla kullanılabiliyor. O zaman bunu da böyle eşleştirelim. Sıralama nasıl oldu arkadaşlar? 1'e B geldi. 1B olacak. Şu gitsin. Tamam. Şu da gitti. Sonra 2'ye C dedik. 2C, 2C. Şu gitti.
3'e A dedik. 3A olacak. Bu durumda bu gitti. Cevabımız B şıkkı. Zaten bakın 4'e de D demişiz. Cevabımız B'dir diyebiliriz. Evet, bu videomuzda burada tamamlamış olduk arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi bu denemeler sizlere çok şey katar. Güzel tekrarlar oluyor aslında sizin için. O yüzden sizlerden ricam bu videoları izlerken yani çok fazla konu arayışı içerisine girmeyin arkadaşlar. Ben yani açıkçası hoşuma gitmeyen bir durum. Durmadan insanlar şunu diyor: hocam işte konu anlatımı olsa daha iyi olmaz mı şu? Çoğunuz zaten konu anlatımlarını defalarca dinliyorsunuz. Gittiğiniz kurslarda dinliyorsunuz. YouTube videolarından dinliyorsunuz. Bir yerden sonra uygulamaya geçmek lazım arkadaşlar. Çeşitlilik oluşturmak lazım. O yüzden kimyanın en iyi öğrenme şekli soru olduğundan dolayı ben de sonuçta bir kimya öğretmeni olarak bunun daha doğru olacağını düşündüğümden dolayı kanalımda daha çok soru çözümleri üzerinden gidiyorum. Zaten soruyu çözerken mesela bir örnek vereyim. Şurada kimyasal hesaplama yaptık değil mi? Bir tepkime sorusu çözdük. Şimdi bunu konunun içerisinde nasıl izah edeceksin ki? Yani çok uzun uzadıya anlatılacak, kafanız karışacak ama soru üzerinde direkt gördüğünüz zaman ha demek ki böyle iki madde birbiriyle karışım halindeyse iki denklem yazılıyor. İki bilinmeyenli denklem üzerinden bu soru çözülebiliyor diyorsunuz. Bu da bir konudur sonuçta. Yani araba sürmeyi nasıl öğreniriz? Kağıt üzerinden mi, kitap üzerinden mi daha iyi öğrenilir yoksa uygulamaya geçtiğimiz zaman mı? Tabii ki herkes çok iyi biliyor. Uygulamaya geçildiği zaman, yani trafiğe çıkıldığı zaman. Bizim de amacımız arkadaşlar sizi daha çok uygulamada görebilmek. O yüzden denemelere çok ağırlık veriyorum. Soru bankası çok çözüyorum. Dediğim gibi yoksa hani sizin dediğinizi yapmak belki bazı öğrencilerin hoşuna gidecektir ama ben faydalı olanı tercih etmeye çalışıyorum. Konu anlatımı tabii ki olur ama çok da fazla abartmamak lazım. Durmadan bir şeyleri böyle öğrenmeye çaba sarf etmeyin konu anlatımı üzerinden. Çünkü yetersiz kalır. Daha çok uygulamaya geçin. Hatta ben çoğu videomda şunu da söylüyorum. Bu videoları da kalem, kağıt kullanmadan izliyorsanız arkadaşlar verim yine düşük olur. Hatta sizin yerinizde olsam videoları durdururum. Kendim sorularla uğraşırım. Uğraştıktan sonra çözemeyince çözümünü izlerim. Çok daha sağlıklı olur gibime geliyor. Artık tercih sizin arkadaşlar. Biz sizler için faydalı olanları söylemeye çalışıyoruz. Tabii bizim de hatalarımız vardır. Bizim de eksikliklerimiz vardır. Ama dediğim gibi doğru bildiğimiz bu olduğu için biz de bundan bahsediyoruz. İnşallah faydalı olur. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.